Herkese merhaba dostlar, ben ezhant. Bugünkü videomuzda V12 moderasyon botumuzu tanıtacağım. Kanalımızın ikinci videosu. İlk önce altyapılara nasıl erişebileceğinizden bahsedeyim. İlk önce kanalımıza geliyorsunuz. Buradan bir YouTube açalım. Bir dakika. Kanalımıza geleceksiniz. Bir dakika. Şuradan kanalımız kısmına tıklıyorum. Şurada son atmış olduğumuz, attığımızda en son hangi video varsa son atmış olduğumuz videoya like atıp şurada abone ol butonu olacak. Kendi kanalımız olduğu için abone ol butonu çıkmıyor. Like atıp bir tane yorum misal. Bir tane şu tarz bir yorum atıp bir dakika. Şöyle SS alın arkadaşlar. Şurada sunucumuza gelince Photochat var görmüş olduğunuz üzere. Şuraya böyle fotoğraf atıp yani abone olduğunuza dair, ama saat gözüksün, ben tam ekran almadım. Neden tam ekran aldım bilmiyorum. Almadım bilmiyorum. Saat ve tarih gözüksün arkadaşlar. Ona bakılarak verilecek rolünüz. Çünkü yani önceden abone olup SS alıp yani alıp atıp insanların SS'lerini kullanaraktan yapmayınız diye böyle bir şey var. Ondan dolayı tam ekran almayı unutmayın SS'inizi. Abone rolü için bana veya Ayvenn'e etiket atabilirsiniz. Evet, altyapıyı tanıtmaya geçelim. Şurada görmüş olduğunuz üzere en baştan sona doğru bir komutları inceleyelim. Burada görmüş olduğunuz üzere AFK komutumuz var. Ban komutu var. Burada sadece yetkili rol ID kısmına ban yetkinizin ID'sini kopyalayacaksınız. Nasıl ID almayı bilmiyorsanız, yani nasıl ID alacağınızı öğrenmek için de onu da göstereyim hemen. Ayarlara giriyorsunuz. Şurada geliştirici şey, bir dakika, gelişmişti. Aynen. Gelişmişe girip geliştirici modunu açıyorsunuz. Sonra misal atıyorum ban yetkiniz bu. Buna sağ tık yapıp ID kopyala diyorsunuz. Telefondaysanız da en alta inip ID kopyala kısmı var. Oradan da yapabilirsiniz. Oradan misal atıyorum. Bizim şeyimiz bu. Ban yetkimiz. Bir dakika. Şöyle ID yapıştırıyorsunuz. Bu kadar. Buraya başka bir ID girmeniz gerekmiyor. Ban bilgi ise gene buradan tekrardan ban hammer'ınızın ID'sini buraya yapıştırmak zorundasınız. Burada başka ne var? Bakıyorum. Bu Ayvenll arkadaşımızın yapmış olduğu bir altyapı, ben tanıtayım istedim. Burada jail'de ise yetkili rol ID kısmına jail hammer'ınız, yani jail atmanızı sağlayan, yani jail yetkilinin rol ID'si yapıştırılacak buraya. Başka bakıyorum. Burada da sesten atma galiba. Aynen. Burada yetkili rol ID kısmına mute hammer'ı atarsınız. Kick'te ne var? Bunu da ban hammer'ı atarsınız. Bir dakika, ID'ni yapıştıracağınız yere bakıyorum. Detaylı bir şekilde anlatmak istiyorum çünkü soru gelmesini istemiyorum. DM'e bakamıyorum fazla. Bakıyorum.
Ayvenll, bizi duyuyor musun?
An.
Kick komutunda ID nereye yazıyoruz kankam?
Kanka dur bekle bakayım.
Kick'te ID var mı daha doğrusu?
Kick'te ID'siz ya.
ID'siz mi?
Gerek yok.
Tamamdır.
Aha.
Kick'te ID yazmıyormuş. Set permission 0'dır büyük ihtimal. Yok, 2'ymiş. Neyse. Yazmıyorsunuz. Burada küfür engel falan var. Mute var. Mute yetkili rol ID kısmını zaten burada belirtmişiz. Buraya mute hammer yazıyorsunuz. Buraya herhangi bir şey yazmanıza gerek yok. Buraya da yetkili, yani en üst ya da owner yetkinizin ID'sini buraya yapıştırırsınız şuralara. Çünkü bu komut birisine rol alıp ya da vermesini sağlıyor. Şu iki komut. Burada yetkili rol ID kısmı yazan kısımlar şu iki yerde. Rol verme yetkisine sahip olduğunuz rolü ID'sini buraya yapıştırabilirsiniz. Say'da ise bakıyorum. Say'da tagı nereye yazıyoruz kankam? Ha, şurada tagınız kısım var, tamamdır. Tagınız neyse, misal atıyorum. Bizim Hestia'nın tagına bakayım bir. Şurada şunu kopyalıyorum, atıyorum. Tagınızı buraya yapıştırıyorsunuz. Say'da adam akıllı bir şekilde saysın diye. Burada başka herhangi bir şey girmenize gerek yok. Sesli say diye bir komut var. Neyse, bakalım daha çok. Bakıyorum. Burada tag sayıda ise tekrardan şu tag kısmına tagınızı yapıştırmanız gerekiyor. Yani doğru düzgün adam akıllı bir şekilde sayması için ve şurada taglı rolünün ID'sini, yani tag ailenizin rolünü atıyorum, Hestia'dan göstereyim. Şurada misal bizim Family of Hestia rolü var. Bunun ID'sini düşünün. Başka gösterebileceğim bir şey. Burada da gene ban'ı alıp kesen, yani ban hammer ID'sini buraya yapıştırıyorsunuz. Başka burada da jail hammer'ın ID'sini yapıştırıyorsunuz şu kısma. Buraya mute hammer'ın ID'sini yapıştırıyorsunuz. Başka bakıyorum. Her şeyi detaylı olarak göstermek istedim. Başka. Buraya da tekrardan transport hammer'ınız varsa, yani taşıma yetkisi ayrı bir yetkiye adadıysanız ya da mute'ye atarsınız kafanıza göre. Token'i sakın ola sakın şeye yazmayın arkadaşlar. Ayarlar JSON'a yazmayın. Herhangi bir altyapı olur bu. Onu da main'den, yani bot.js, bot.js artık main'inizin ismi neyse. Altlarda bir yerlerde şey olur. Clients.token gibisinden bir şey olur. Onu şu şekilde yapıyorsunuz. Ben sadece göstereceğim. Şu an onu bulmakla uğraşmayacağım. Misal atıyorum. .env.token yazıp arkadaşlar. Misal ayarları atıyorsa o kısma. Bunu sileyim buradan. Böyle yazıyorsunuz.
Nokta env'e gidiyorsunuz. Burada token oluşturuyorsunuz. Add variable deyip şuraya token yazıyorsunuz. Sonra oluşturuyorsunuz. Ben bunu sileyim. Burada bunu böyle yapma sebebimiz arkadaşlar, altyapıya eriştiğinizde bunu silersiniz şuradan. Şu virgülü de silersiniz. Sıkıntı yaşamazsınız. Başka gösterebileceğim bir şey yok. Kanalımız yeni açıldı arkadaşlar. Yani eksiklerimiz, hatalarımız illaki olacak. İyi yanda, kötü yandan eleştirilerinize açığız. Yorumlarda bizi eleştirirseniz sevinirim. Sunucumuza gelirseniz çok ama çok sevinirim. İyi günler dilerim. Bir sonraki altyapılarla sizlerin karşınızda olacağız. İyi günler dilerim.